Hakkı söylemek de zor. Bugün en basit Halil Konakçı hocamız. Yani ne söylüyor bu adam? Bir hoca ne söyler? Kur'an'ı konuşur. Allah'ın ayetlerini konuşur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerini konuşur. Sahabe-i kiramın hayatını konuşur. Bize Kur'an'dan, sünnetten bahseder. Ne diyor? Kadınların, kadınların tesettürsüz dışarıda çıplak gezmesinin yanlış olduğunu, bunun dinen doğru olmadığını söylemiş. Ne diyecek? Hanımlar, bayanlar biraz daha kısa, biraz daha kısa, biraz daha kısa. Daha sonra kısaltın, kısaltın, etekleri çıkartın. Daha medeni olmak istiyorsanız bikiniyle gezin. O da yetmedi, ananızdan doğduğu gibi anadan yürüyen çıkın. Bunu mu istiyorsun? Zaten onu istiyor. Ha, işte medeni hoca, gördün mü? Bak, bu insanların Halil Konakçı'yla derdi yok. Derdi Allah'la, peygamberle, imanla, Kur'an'la, İslam'la, İslam'a ters.